Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Hüseyin arkadaşlar bugün tabii ki de tabii ki de saçma bir oyuncağı karşınızdayım. Tanıtımıyla. Arkadaşlar hemen oyuncağımıza bakın. Şurada bir yer var. Şurada sarı bir şey var. Onu tıklayıp şöyle tıklıyorum.
Aşağı.
Arabayı çalıştırıyorum.
Açık.
Bunu da böyle yapıyorum.
Hızlı.
Ve bunu da böyle yapıyorum. Bakın hareketler yapıyor şimdi.
Direksiyon.
Bakın arkadaşlar ne hareketler. Arkadaşlar benim bugün doğum günüm.
Merhaba, ben eğitici köpekçik. Hadi gidelim.
Telif yemeyeyim.
İkinci seviye. Hadi yeni bir şeyler öğrenelim. Üçüncü seviye. Yollarda. Hazır mısın? Güvenlik kontrolü. Hızlı mı? Hmm. Şimdi nereye gitsek? Hazır mısın? Yollarda.
Arkadaşlar telif yemek istemiyorum. Birinci seviye. Başlayalım, çalıştırıyorum.
Birinci seviye. Hadi biraz eğlenelim. Açık.
Bakın vites yaptım.
Yukarı. Direksiyon.
Bakın arabaya bakın ne kadar hızlı. Çok net gözüküyor. Şimdi ben bunu aşağıya bunu kapat. İkinci seviye yaptım.
Üçüncü seviye. Hadi. Kemerini tak. Hızlı mı? Hmm.
Bakın şurada da aynısı var arkadaşlar. Şöyle kendim aynadan göstereyim. Şu tabletim şu, bakın şöyle yakınlaştırsam.
Vın vın. Geldik mi? <laughs> Üçüncü seviye. Direksiyon.
Lan bu da arkadaşlar. Çok saçma bir oyuncak. Bu. Çok saçma.
Arkadaşlar Sudan'ın odası böyle, bakın burada oyuncaklar var. Oyuncaklar da neyse fazla. Fazla var, bakın burada ne var? Porsche aldım. Ferrari var içinde bakın. Küçük arabalardan var. Burada Transformers serisi yapabilirim aslında. Evet arkadaşlar, burada Transformers serisi yapacağım. Ya da normal araba serisi. Bay bay.